Teknolojioku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yakın zamanda yollarda görmeye başlayacağımız TOGG T10F hakkındaki fiyat dedikodularını paylaşacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, TOGG T10F aslında TOGG T10X ile eş zamanlı olarak tanıtılmıştı. Fakat o dönemde yürüyen bir pozisyonda değildi. TOGG T10X yürür pozisyondaydı. Tek T10F'in ise sadece tasarımı ortadaydı. Nitekim gelecek planlarında TOGG zaten ikinci model olarak sedan bir aracı getireceğini bizlere açıklamıştı. Nitekim eğer büyük bir aksilik de yaşanmazsa bu sene bu araç yollarda olacak. Peki ama bu aracın fiyatı ne kadar olacak? Halihazırda TOGG'tan mütevellit ÖTV %10 diliminde tutuluyor arkadaşlar ve bu %10 dilimindeki araç sayısı da bir hayli artmış durumda. Bu noktada iki farklı söylenti var. TOGG T10F'in fiyatı bir tık daha yüksek olacağı için, maliyet bazında bir tık daha yüksek olacağı için bu noktada ÖTV dilimlerinin özellikle elektrikli otomobillerde %20'lere çekilebileceği iddiası mevcut. Eğer böyle olursa TOGG T10X başta olmak üzere %10 ÖTV diliminden satılan elektrikli otomobillere bir nebze zam gelebilir ki şu anda baktığımız zaman Mercedes, BMW, Volvo gibi araçları bir kenara ayırdığımızda, yani bu premium segmentindeki araçları bir kenara ayırdığımızda Opel olsun, Hyundai olsun, Kia olsun, Renault olsun, aklınıza gelebilecek diğer bütün orta segment araçların elektrikli modellerinin biz %10 ÖTV ile satıldığını görüyoruz. Yani %10 ÖTV dilimine bütün üreticiler araçlarını bir şekilde sokuyorlar. Hatta bugün Tesla bile yeni kasa Model Y Juniper'i %10'luk ÖTV dilimiyle satıyor. Fakat bu ÖTV dilimleri TOGG T10F ile birlikte bir tık yükselirse işte o zaman bu araçlara da bir 100-150 bin civarında zam gelebilir arkadaşlar. Bu birinci söylenti. İkinci söylenti ise şu arkadaşlar. TOGG T10F'te %10 ÖTV diliminden satılacak. Fakat bu noktada menzil ve motor gücü tarafında bazı değişikliklere gidileceği dile getiriliyor. Hali hazırda 160 kW'ın altındaysa motor gücü zaten %10'luk ÖTV dilimine giriyor. Tabii burada maliyet fiyatları da önemli ama bu noktada 160 kW'ın aynı kalacağı, maliyet tarafındaki o fiyatın TOGG T10F'i de kapsayacak şekilde biraz yükseleceği belirtiliyor. Eğer böyle olursa arkadaşlar, şu anda %10 ÖTV dilimine giremeyen ve daha pahalıya satılan bazı elektrikli otomobillerin de TOGG T10F ile birlikte %10'luk ÖTV dilimine kayabileceği söyleniyor ki bu bizler için güzel bir haber. Hatta Tesla'nın şu anda 3 milyon TL'lere satılan Model Y'sinin Bir versiyonun da yine %10'luk ÖTV dilimine girebileceği söyleniyor. Tabii ki bunlar şu anda söylentiden ibaret arkadaşlar. Son kaynaklar, yani son böyle TOGG'a yakın, biraz daha hükümete yakın olan kaynaklar, otomobilin başlangıç fiyatının 1 milyon 460 bin TL olacağını öngörüyorlar ki bu da hemen hemen TOGG T10X ile aynı derecede. 3 farklı versiyonun geleceği söyleniyor. Üçüncü versiyonda çift motor olacağı ve bu yüzden fiyatının da 2 milyonu geçeceği belirtiliyor arkadaşlar. Muhtemelen bu yılın son çeyreğinde ilk TOGG T10F siparişleri sahiplerine verilecektir. Dolayısıyla Türkiye yollarında da artık biz TOGG T10F'leri görmeye başlayacağız. Ne olursa olsun TOGG serisinde müthiş bir finansman desteği söz konusu. Dolayısıyla bu noktada TOGG T10F'in de rakiplerine nazaran çok daha fazla satacağını söyleyebiliriz. Şu anda yollara baktığımızda TOGG T10X'in çok fazla olduğunu görüyoruz. Neden? Hali hazırda Türkiye'de üretilen tek elektrikli otomobil olduğu için 48 aya kadar vade ile bu otomobili satın almamız mümkün. Yani cebimizde 400-450 bin lira gibi bir peşinatımız varsa biz 1 milyon TL kredi çekerek bugün TOGG sahibi olabiliyoruz arkadaşlar. Ve bu kampanya halihazırda şu anda başka hiçbir otomobilde yok. Dolayısıyla insanlar bu yüzden çok fazla TOGG T10X'e rağbet gösterdiler. Muhtemelen aynı durum TOGG T10F'te de karşımıza çıkacaktır. Bu çok da fazla şaşırtıcı olmaz. Evet, bu konu hakkında sizin de yorumlarınız varsa bu videonun altında bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.